Süper güçte gözler şimdiden başkanlık yarışında. Anketler korakor mücadelenin sinyallerini veriyor. O sonuçlar Trump'ın az farkla önde olduğunu gösteriyor.
Gündem korona olsa da Beyaz Saray yolunda çalışmalar hız kesmiyor. Süper gücü kıyasıya rekabet bekliyor. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler Kasım ayı için şimdiden geri sayımda. Planlar devrede, temaslar sürüyor. Anketlere de her gün yenileri ekleniyor. Son araştırmayı CNN yaptı. Ülke genelinde Joe Biden'ın %51'e 46 ile rakibinin 5 puan önünde olduğu ortaya çıktı.
You sound like my daughter. Get in here.
Ancak yine de Donald Trump zafere bir adım daha yakın. Kritik eyaletlerdeki sonuçlar mevcut başkandan yana. O bölgelerdeki %52'ye 45'lik oran Trump'ın koltuğunu koruyacağını gösteriyor. Ülke için sonbaharda kritik salgının ikinci dalgasının başlaması, oy verme takviminin ileri atılması anlamına da gelebilir. Öte yandan Kaliforniya o haberle çalkalandı. Demokratların kalesi düştü. Eyalette 22 yıl sonra ilk kez Temsilciler Meclisi üyeliğine Cumhuriyetçi aday seçildi.
That target our gender and a large segment of society that fears and hates.
Katie Hill'in istifasının ardından seçim posta yoluyla yapıldı. Kazanan Mike Garcia oldu.